İstanbul Boğazı dünyanın en güzel yerlerinden biri ama son dönemde Boğaz deniz kirliliğiyle gündemde. Atık su birçok noktadan denize akıyor ve İstanbul mavisini kahverengine çeviriyor. Özellikle de İSKİ'nin arıtma tesisinin olduğu Balta Limanı'ndan kameralarımıza yansıyan görüntüler içler acısı.
Camiyi, medikalciyi, eczaneyi, gecekonduları su bastı. Hastaneyi su bastı. İSKİ'den geliyor komple İSKİ'nin suları.
Boğaza oluk oluk kirlilik akıyor. Bir yanda Balta Limanı, diğer yanda Üsküdar.
İstanbul Boğazı'na pek çok noktada halen lağım akıyor.
Bazı görüntüler vardır kelimenin tam anlamıyla akıl alacak türden değil. İşte onlardan bir tanesi. Bir yanda muhteşem boğaz, bir yanda rezillik, pislik, çamur, pis su, kahverengi su. Görüntüler her şeyi anlatıyor. Bakın burası kahverengi, kameramızı kaldırıyoruz, ilerisi mavi. Ve şu anda an itibariyle boğaza kanalizasyon akıyor.
Burası Balta Limanı İSKİ Atık Su Arıtma Tesisi. Adı arıtma tesisi ama görüntüler amaçla bağdaşmıyor. Atık su dereyle boğaza akıyor.
Marmara'ya doğru gidiyor ve sonunda çöküyor. Ve bu çökme sonucunda orada oksijeni bitiriyor.
Büyükşehir Belediyesi'nde, park bahçeleri de, İSKİ'yi de her seferinde aradık. Sarıyer dahil olmak üzere aradık.
Ne diyorlar?
Kaç kere de gelip böyle bir resim resim çekip gittiler.
İşte bütün bu görüntülerin kaynağı iddiaya göre hemen arkamdaki İSKİ'nin su arıtma tesisi. Bakın tesislerden akan tonlarca kötü su, çamur, pislik bu dere vasıtasıyla denize karışıyor. Ve işin daha da vahim tarafı buradaki sular özellikle yağışlı havalarda tonlarca artıyor ve bu manzara gittikçe ağırlaşıyor.
Burası da Üsküdar. Kanalizasyon suyu denize akıyor.
Yapılmasını söylüyoruz, yapıldı falan diyorlar ama gene aynı pislikler geliyor buraya. Leş gibi kokuyordu buralar.
Oradaki yurttaşlar hem ağır kokudan hem denize giden o pislikten. Bir de işin garibi o e, la, e, lağımın aktığı derenin ağzı ve o kıyılarda turistik mekanlar var.